Nüpçünü nüpçünü yalnız başına, nüpçünü nüpçünü derkene, nüpçünü nüpçünü.
Avrupa bizi niye almıyor? İşte bunlardan almıyor. Avrupa'nın bizi almayışının sebepleri bunlar. Türkiye'nin ekonomisi falan değil oğlum. Salak salak. Ya ekonomisi kötü be iyi. Ekonomiden falan değil. Bir kere seksen milyon insan var. yetmiş milyon, seksen milyon insan var. Bu insanlara bakmak, bu insanlara euro para vermek, doyurmak, bilmem ne yapmak. Büyük bir külfet falan. Ekonomik kısmı değil. Adamların kültüründe yok böyle şeyler, anladın mı? Yani şimdi mesela biz Avrupa Birliği'ne girsek yirmi dört saat geçmez bak, yemin ediyorum yirmi dört dakika sonra haberler başlayacak. Avrupa gazetelerinde haberler. Türklerin Avrupa'ya girişi. Resimler başlayacak. Bizimkiler Şanzelize'nin ortasında dıkşa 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 dıkşa. Bir bakıyorsun diğerine Pisa Kulesi'nin altında mangal yapıyor. Diğerine bakıyorsun Eyfel Kulesi'nin altında kurban kesiyor. Diğerine bakıyorsun e, işte efendim e, yine şey yapıyor, bilmem ne uğurlaması. Yok evlilik düğün bilmem nesi, konvoy arkada. Millet ta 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 diye böyle müzikler falan. Değiliz oğlum Avrupalı. Adamlar bunu görüyorlar. Adamların ajanları var. Türkiye'de dolaşıyorlar. Bakıyorlar halka. Halk ne yapıyor? Yani bizi Avrupa'ya almayışlarının sebebi Hristiyan, Hristiyan yok, Müslüman oluşumuz yok, bilmem ne falan değil ya. Ne alakası var onunla oğlum? Biz Avrupalı değiliz. Yani çorbayı resmen herif gözümün önünde ekmekle yiyordu. Bizim orada böyle yapılıyor diyordu. Erzurumlu bir e, arkadaş askerden. Hepimiz çorba içiyorduk kaşıkla. Bu da Erzurum, bizim Erzurum'da böyle diyordu. Allah Allah dedim ya. Kaşık veriyoruz, al kaşıkla iç çorbanı, yok. Ekmeği alıyor, koparıyor ortadan, bastırıyor böyle çorbayı, ekmeği yiyor. Yani Avrupa'da böyle bir şey yok. Tamam biz de kalkıp iki tane çatal, üç tane çatalla yemek yemiyoruz. otuz tane e, kaşıkla falan yemek yemiyoruz. E, ama değiliz abicim, bunu kabul etmemiz gerekiyor. Türkiye'deki birkaç tane aydını görüp, Türkiye'de birkaç tane sevdiğiniz adamı görüp kalkıp Avrupa bizi niye almıyor falan diye sorun. Yani Avrupa seni bu halinle ne yapsın? Ne yapsın yani? Şimdi sen hiç Avrupa'da mesela şöyle bir şey gördün mü?
Of abi.
Bak. Bak ne güzel bak. Bak ne güzel bak. Bak. Görüyor musun? Bak. Görüyor musun? Ne görüyor? Ne görüyor? Bak. Sakin sakin ne güzel bak. Ne güzel. Bize bakıyorsun psycho, psycho seriler, psycho liseliler, psikopat bilmem neler, psycho üniversiteli tayfa, psycho, oğlum niye psychosunuz ya?
Ey Allah'ım yarabbim, ne olur bir daha beni aynı formda aynı kafayla yarat yani, ne olur yani Allah rızası için yani. Allah rızası için diyorum bu arada sana ama kusura bakma yani. Neyse sen beni anlıyorsun ama boş yani, sen beni anlıyorsun pardon. Ee, ya ben genelde öyle konuşuyorum da amını mamını falan diye şimdi yemeyelim yani götümüze.
Şurada bayram zaten. Bayramın kutlu olsun. <laughs> Yemeyelim şu an götümüze değil mi yani? <laughs> Yapma bari. <laughs> Tamam mı bari? Hadi. Şimdi beş yüz bin volt falan yemeyeyim yani. Tamam. Niye cevap vermiyorsun? Korkuyorum la.